Mantız yapımında kullandığımız iki ana madde kil toprak, saman. Mantız yapımı için kil toprak kazıyoruz. Toprağımızı eleyip mantızın yapımına başlıyoruz. Toprağı güzel bir şekilde eledikten sonra samanını içine ekliyoruz. Kil toprakla samanımızı karıştırdık. Gördüğünüz gibi koyu bir kıvam aldı. Koyu kıvam almasındaki en önemli malzemelerden biri de yumurta akı. Buradan tabanına harcı seriyoruz. Kenarlarını sıvıyoruz. Demirlerini koyuyoruz. Izgaraların üzerine çamurla sabitleyeceğiz. Şişeden faydalanarak ikinci katın çevresini dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi üstlerine dört tane köşe taş koyduk. Köşe taşları da çaydanlığa koyduğumuzda tabanına düşmesin diye ortası çukur bir şekilde demirleri döşendi ve şu an mantız kullanıma hazır.